Arkadaşlar esenlik. Bu videomuzun konusu kişisel gelişim. Tabii ki uzmanlar var. Uzmanların dinlenmesi lazım. Uzmanların olduğu bir alanda da böyle ahkam, böyle yapın, böyle olsun falan. Bunu yapan çok Türkiye'de. Hatta şöyle söyleyeyim, blog yazıları yazıyordum. İşte şey falan diyorlar. Yani. Köşe yazısı yaz. Ya tamam ben yazarım. Ben zaten yazmayı seven bir insanım da. Dedim ki ne sıfatıyla yazacağım? Yazar olarak yazar değilim ki, ben kendimi öyle nitelendirmiyorum. Siyaset bilimci. Ya elini sallasan siyaset bilimci, siyaset bilimi okudum. Evet bitirdim. Üzerine bir sürü şey okudum. Seviyorum alanım. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Fakat bir uzman olmanız gerekiyor. Bir ünvanınız olması lazım veya o alanda bir deneyim kazanmanız gerekiyor. Yani neye göre yazacağım? İstiyorlar tamam yazayım. Yazılarını seviyoruz. Tamam yazarım da gazete veya başka bir yerde bunu bilmiyorum. Yani ben doğru bulmadım mesela. Bu yüzden abi kişisel gelişim üzerine video çek. Tamam arkadaşlar çekerim. Kolay. Zaten elinizi sallasanız 40.500 tane kişisel <laughs> gelişimci var ülkede. Değil mi? Ve hatta ben de şöyle kitap okumaya kişisel gelişimle başladım. Yani psikoloji, psikolojik savaş, beden dili, politika oralara taştı, propaganda. Fakat şunu anlamak gerekiyor. Ne? Kişisel gelişimden isteğimiz nedir? Kendimizi daha iyi bir sürüm haline getirmek mi? Şimdi burada da nasıl siyasette farklı teoriler var. Yani ne gibi? Ülkeyi nasıl iyi yönetiriz değil mi? İşin özü bu. Nasıl daha iyi bir güzel ortam sağlanır insanlara? Bunu araştıracağız. Bunu politikaları uygulayacağız. Komünistler diyor ki komünizm en iyisidir diyor. Değil mi? Liberal çünkü diyor işte eşitlik, planlama, kriz olmaz, enflasyon olmaz, devlet her işi yapar, işte bir sürü şeyleri var. Sömüren düzen olmaz falan. Bunları anlatıyorlar. Doğrudur yanlıştır ona girmiyorum. Liberaller diyor ki işte özgürlükçülük olması lazım, rekabet olması lazım ki gelişme olsun. İşte realistler başka bir şey söylüyor. Güçlü olman gerekiyor falan filan diye. Yani birçok fikir oluyor, ortaya çıkıyor. Peki hangisi doğru? Komüniste göre komünizm doğru, liberale göre liberalizm doğru değil mi? Şimdi dolayısıyla tek bir şeyde uzlaşamıyorsunuz. Aynı şekilde kişisel gelişimde bu bence herkes şey diyor işte kötü bir şey. Yok, güzel bir şey bence. Niye güzel bir şey? Farklı fikirleri duyuyorsun. Zaten kendini de tam olarak böyle geliştirirsin. Ben size şunu yapın şöyle yapın demeyeceğim. Ben kendi yaptığım, kendi düşüncelerimi söyleyeceğim. Siz benim söyleyeceğim bazı şeylerden yola çıkın.
Daha sonra başkalarının kitaplarını okuyun, başka düşünceleri, hepsini birleştirin. Deneyimlerinizle harmanlayın, mantık süzgecinizden geçirin, deneyin. Deneyeceksiniz olmayacak, deneyeceksiniz olmayacak. Of, yol çok güzel ya. Bayılıyorum. At 3'e, sert şekilde gir, yapış, hafif önden kayma. Böyle yolların hastasıyız. Neyse bunları deneyeceksiniz. Olmayacak, deneyeceksiniz. Diyeceksin ki aa bu bana göre. Mesela ben bu şekilde öğrenebiliyorum. Kendi kendinizin yollarını çıkartacak. Geç hadi geç. Atladı tır. Tırcılara biraz böyle müsaade edeceğiz değil mi arkadaşlar? Ağır. Biraz daha hoşgörülü. Bak diğer tırda adamcağız sağa kaydı. Hoşgörülü olacağız. Herkes birbirine hoşgörülü olmak zorunda. Ancak böyle yaşanılabilen bir ülke haline geliriz. Yani ben mesela bir yere gittiğimde, hiç bilmediğim bir yere gittiğimde orada sıfırdan bir şey öğrenmeye çalışıyorum. Yani yerleri, mekanları. Ben şunu fark ettim kendimde. Ben kesinlikle harita üzerinden görmek zorundayım. Kroki gibi bir şey, çizim veya işte bir şey. Yani ne nerededir, harita, yol falan çizilmesi lazım. Haritaya bakmam lazım. O olmadan ben bölgeyi şey yapamıyorum. Tam kavrayamıyorum, ezberleyemiyorum. Haritaya bakarım. Gittiğim bir yerlerde sürekli gideceğim yerler falan varsa ya da yeni bir mahalleye taşınınca hemen harita ne nerede, yani uydu görüntülerinden bakıyoruz. Ben böyle rahat ediyorum. Dolayısıyla benim öğrenme yöntemimin bu olduğunu ben anladım. Şimdi siz de bazı herkesin görgüsü, deneyimi, her şeyi farklı. Şimdi şuradan da başlamak gerekiyor aslında. Beyin öğreniyor. Nasıl öğreniyor? Konuşarak değil mi? Ailemiz bir şey anlatıyor, herkes bir şey anlatıyor. Buralardan öğrenerek yola çıkıyoruz ve bunu sinirlerle, yani nöronlar bağlantılar oluyor beyinde. Bu şekilde beyin öğrenmeye başlıyor. Bu da kültüre, görgüye kadar uzanıyor. Onun için anlatacağım. Örneğin Türkçe sondan eklemeli bir dil. Mesela kon sözcüğü var. Her zaman anlatırım. Kon. Geldin kon. Ne demek konmak? Oraya kondun. Şimdi bunun konduğun yerin bölgesine ne demişsin? Konum. Lokasyon falan diyorlar ya böyle. Ne lokasyonu kardeşim? Binlerce yıllık sözcük ya. Konum. Bitti. Konum demişsin. Konduğun yere ev yapmışsın. Konak demişsin. Veya işte durulacak yere konak diyorsun artık değil mi? Dil evrile evrile bu hale geliyor. Konağa gelen misafire konuk demişsin. Ne güzel. Askeri bölüme geçmiş. Konuşlanmak demişsin. Bak konuşlanmak. Nerelere gidiyor sözcük? Sınırsız milyonlarca sözcük üretebilme kapasitesi var. Ve nöronlarımız böyle çalışıyor bizim. Bir İngiliz gibi çalışmıyor, bir Avrupalı gibi çalışmıyor. Bağlaya bağlaya çalışıyor. Kon, konum, konak, konuşlanmak falan şeklinde. Bu senin davranışlarına etki ediyor. Biz daha pratik insanlarız Türkler olarak.
Bu senin görgüne ve öğrenme yöntemine etki ediyor. Dolayısıyla arkadaşlar bunların farkında olmanız lazım. Şimdi bir bakıyorsunuz yarı İngilizce yarı Türkçe konuşuyor. Ben niye bunu kızıyorum? İngilizceyi tamamen öğrenin. Türkçeyi de tamamen öğrenin ama. Önce ana dilini çok iyi bilmek zorundasın. Bunu bildikten sonra işte bu nedenle bunu bildikten sonra yavaş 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 oturacak. Ama sen halkın konuştuğu dilin dışında gidiyorsun İngilizce lokasyon, chicken wrap alacağım ben bir tane falan, çok burjuva ya yani. Ice latte, soğuk latte de demiyor, bir şey de demiyor mesela. Soğuk kahve demiyor. Ice coffee bir tane, yanında chicken bilmem ne, wrap, yanında bu. Öteki taraftan bir kitle böyle. Öteki taraftan diğer kitle Arapça konuşuyor hep. Değil mi? Türkçesi var. Taamül diyor, taamül. Efendim biz Arap kökeninden şey gelmiş bizim bu hukuk terimleri. O yüzden taamül. Yapıda geliş var. Yok onu kullanmıyor. Arap kökeninden gelmiş. Türkçeleştir kardeşim, bu kadar basit ya. Atatürk oturmuş geometri kitabı yazmış. Ha, o kadar da zor bir şey değil. Şimdi biri böyle İngilizce konuşuyor. Düşünce yapısı o tarafa kayıyor. Biri Arapça konuşuyor. Biri Türkçe konuşmaya çalışıyor. Biraz Arapça, biraz İngilizce. Bir ortak dil olmuyor ve dünyaya bakın. Ortak bir dil olmadığı zaman orada bir problem çıkıyor. İspanya'da Katalanlar farklı konuşuyor. Türkiye'de mesela değil mi? Türkçe farklı dil. Sen ortak çatıyı oturtamamışsın. Dünyanın her yerinde böyledir. Irak'ta Türkler var. Farklı dil. Şimdi dilini çok iyi öğrenmek zorundasın ve halka çok güzel öğretmek zorundasın. Bakıyorsun 70'lerde 80'lerde adam uyuşturucu kaçakçısı günümüz üniversite mezunundan daha iyi Türkçe konuşuyor ya. Efendim diyor böyle falan, o anlatıyor mesela değil mi? Gençler falan o dönemde ne kadar güzel. Sen bunu oturtamazsan işte bizim toplumda buralardan bir kopuşma başlar. Yani millet kavramı çok kültüre dayanır, işte inanç, bir sürü şey olabilir, tarihi birikim falan ama büyük ölçüde dildir, dil, dil. Dilini iyi kullandığın zaman, iyi öğrettiğin zaman, birbirini anlayabildiğin zaman bu iş büyük ölçüde çözülüyor birincisi. Bu öğrenmeye de yansıyor. Tamam mı? Niye bu kadar buralara girdim? Çok net bir şey var. Dili iyi konuşamazsan öğrenemezsin, bu bir. İkincisi, dilin yanında başka dil öğreneceksin. Ama ikisini birbirine katmayacaksın. Üçüncü dil öğrenebilirsen ne güzel. Üçünü birbirine katmayacaksın. Yani yarı İngilizce, yarı Türkçe, yarı işte dark coffee diyor adam. Bir şey diyor. Ya abi sen ne yaptın ya? Sen Türksün. Türkiye Cumhuriyeti'ndesin. Müşterilerin %99'u Türk.
Dark brown chicken wrap. Ne gerek var? Efendim, İngilizce olmadan küreselleşilmez diyorlar bazıları da. Git Ikea'ya bak. Git Ikea'daki koltuğun adına bak. Nasıl küreselleşmiş adam, değil mi? Ya bu başka bir şey işte. Sen daha kendi diline sahip çıkamazsan adam gelir Grek yoğurt der, baklavaki der geçer. Bitti. Bunu düzeltmek zorundasın. Bu en önemli, en önemli nokta. Şimdi değerli dostlarım, niye buraları anlattım? Öncelikle iyi bir dil, dilimizi çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Kişisel gelişim dilden başlıyor. Tamam ok falan, ben de öyle yazıyordum lisede. Sonra bir büyüğüm dedi ki Emre'cim dedi bak böyle yazılmaz dedi. Yani oturup kalktığın insanlar falan biraz anlattı. Farklı ortamlara gideceksin yarın öbür gün, böyle mail yazılmaz dedi. Ne kadar düzelttim, ondan sonra düzelttim. Sevdiğim, saygı duyduğum birisiydi. Ondan sonra şimdi işe girdik. İş mailinde öyle atanlar vardı. MRB işte bilmem ne HNM falan filan yazıyor böyle. Ok falan yazıyor. Ya iş maili bak. Ya sen bu insana nasıl saygı duyacaksın? Buralardan baş. Dilini iyi bileceksin. Bunların kaçarı yok. Kişisel gelişim burada başlıyor. Bitti. Bir numaralı basamak. Yani ben nasıl kendimi geliştireceğim? Önce dilini çok iyi öğreneceksin. Daha sonra ikinci dil öğrenirsen, İngilizce öğrenirsen ne mutlu sana. İngilizce dediğiniz gözünüzde büyütmeyin arkadaşlar. Ben İngilizce biliyorum. Ne demek o biliyorum? Konuşuyorum işte. Yazılanları büyük ölçüde anlıyorum. %90, %95 oranında anlıyorum. Çevirmek ayrı şey. Birebir çeviremezsin mesela. Çok ayrı şey. Fakat okuduğunu anlayacaksın. Duyduğunu anlayacaksın. Konuşabileceksin rahat şekilde. Mesela benim hocalar şey derdi. Emre senin gramerin çok iyi değil ama ne anlatırsan biz anlıyoruz. Hani karşındaki anlayabiliyor. Yabancılarla falan konuştuğunda ben gramerim Türkçe'de de çok iyi değil. Ama konuştuğum zaman yani ben ay ayıp olur mu falan demiyorum. Ben lambur lumbur girerdim. I yesterday go falan diye hazırlıkta bir girerdim böyle. Benim yani cesaretiniz olacak. Yani utanma falan. Niye utanıyorsun? Dil bilmiyorsun zaten. Ben İngiliz değilim ki. Ama İngilizce'de zaten 300-500 kelime öğreniyorsun. Zaten normal hayatta da Türkçe'de de 300-500 sözcük kullanıyorsun. Yani İngilizce 200, 300, 400 dil sözcük öğreneceksiniz. Ezberleyin bir zahmet onu da. Duydukça alanınız neyse, ben Steve Jobs'un videolarıyla başladım. Mister'in falan şeyleri, videoları vardı. Sonra başka videolar falan derken belgesel şu bu. Diplomasi, alanımla ilgili şeyler, programlama, Türkçesi yok. Stack Overflow vardı mesela. Oradan programlar işte bir şey yapıyorum. Aa, adamın bir tek orada Türkçe bulamıyorsun. Oradan devam ediyorsun falan. Bunlardan ilerliyorsun.
Bunları öğreniyorsun, okuyorsun ve altyazıyı falan yazmıyorsun. Ya o dinlemeyi anlamaya anlamadım. Bırak, devam et, devam et, devam et. Dizi izle, devam et. Olayı anla. Çok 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 kullanılan sözcüklere bak. İngilizceyi de öğren. Yani İngilizce zor bir şey değil. Bir yılda uğraş, yani günde 30 dakika ya, 30 dakika uğraşın her gün. Haftanın 5 günü, 4 günü 30 dakika uğraşsanız öğrenebileceğiniz bir şey. Bunları uğraştıktan sonra, İngilizce öğrendikten sonra niye İngilizce öğrenin diyorum? Size muazzam bir kapı açılıyor arkadaşlar. Türkçe bulamadığınız muazzam... Oğlum ne yapıyorsun geri zekalı? Herif çizgiye geçiyor ya vallahi. İki çizgi arasında tutturamıyor adam. Nasıl çocuk yapıyorum ben şaşırıyorum. Onu tutturabiliyor neyse. Onu fazlasıyla tutturuyor. İngilizce öğrendiğiniz zaman makalelere ulaşabiliyorsunuz. Muazzam kitaplara, inanılmaz kitaplar var. Halil İnalcık'ın, Halil Hoca'nın bir kitabı var mesela. Osmanlı bir yeri fethettiğinde orada işte fetih tekniklerini falan anlatıyor. Tam şu an başlığını unuttum. Yok, Türkçesi yok mesela, İngilizce okuyorsun. Muazzam. Varsa da ben bilmiyorum, bulamadım. Yani Türkçe 10 tane doküman, minimalizm. Ben ilk yazdım ya, ilk yazanlardan bir tanesiyim minimalizmde. Yani 3 tane mi 4 tane mi yazı vardı. Onlar da yarım yorum çevirmiş böyle. Kendileri uygulamamış belli. Ben hepsini okudum. Çoğunu okuduğum için biliyorum nerelerden çevirdiklerini. Yanlış yanlış çevirmişler. Ben uygulamaya başlamıştım. Çok sevmiştim. Ondan sonra baktım doğru düzgün yok. Sonra ben çevirdim ana. Esas herkes zaten o konulara çok hücum etti benim blogda. Oradan sonra yazdım güzel bir Türkçe yazı. Mis gibi insanlar anladı. Çünkü hem uyguluyorum hem biliyorum hem düzgün çevirdim. Buralardan gidiyor. Şimdi bunu Türkçe bulamıyorsun. 3 tane yazı var. Yarım yamalak çevrilmiş. Makale bulsan yani çevirisini yanlış yapmış ya. Kaynağına gittim. Bu böyle olamaz diyorum. Mantıksız diyorum. Bir bakıyorum kaynağına gidiyorum. Orada yazmış altına. Yanlış çevirmiş ya. Yanlış. Sayıları yanlış çevirmiş. Yanlış anlamış çevirmiş. Bugün Türklerin yazdığı makale zaten detaylı kaynakça gibi yani şey değil. Doğru düzgün bir kaynakça değil. Hadi ya. Detaylı kaynakça. O on dedi, bu bunu dedi, şu şunu dedi. Sen ne yaptın? İşte ben de hepsini birleştirdim böyle. Arada intihal yaptım, mis gibi şey yaptım. Böyle bir kafa. İngilizce iyidir işte. İngilizceyi okuyun. Alanınıza göre mühendisten Almanca, ne bileyim mesela ben şahsen tarihçi veya uluslararası ilişkiler okuyacak arkadaşlara şunu öneriyorum. İngilizce zaten bileceksiniz, problem değil. Arkadaşlar Osmanlıca yani Arapça dediğin Osmanlıca alfabesi, Arapça, Farsça, Türkçe karışık zaten. Değil mi? Bunları Şey yapın ya. Öğrenin bir ayda, 1,5 ayda, 2 ayda öğreniyorsunuz Osmanlı alfabesini. Biraz Arapça bilin. Yani bu kadar basit. Fransızca olabilir biraz. Yani Rusça ben öneriyorum herkese. Biraz biraz başlamıştım. Zor. Gerçekten bana zor geldi. Yani İngilizceden sonra Fransızca çok kolay mesela anlıyorsun. Rusça biraz karışık geldi. Birkaç dil bildiğiniz zaman, mesela Rusça bildiğiniz zaman Asya bu taraflarda tamamen şey yapabilirsiniz. İletişim kurabilirsiniz insanlarla. Arapça bildiğiniz zaman yine o coğrafyadaki insanlarla iletişim kurabilirsiniz. İngilizce bildiğiniz, yani dünya İngilizce, Rusça, Arapça mesela çok büyük ölçüde insanlarla iletişim kurabiliyorsunuz. Böyle 300-500 sözcük ezberleyeceksin. Genel temel şeylere bileceksin. Tamam. Sonra okuduğunu anlamaya başlayacaksın. Yani bu kadar da şey değil. Çok aşırı zor olan bir şey değil. Gözünüzde büyütmeyin. Doğru teknikle öğrenebilirsin. Ben 7 yıl İngilizce, this is a pen, Mrs. Brown, Mr. Brown. 7 yıl verdiler. El insaf, benim o giden zamanıma yazık. Beginner'dan başladım. Ve sözcük hafızam iyiydi. Sözcükleri çok biliyordum. Nereden biliyordum? Oyunlardan. Tropico, Hearts of Iron falan oynuyordum da oradan biliyordum. Hadi ben okulu nefret eden bir insanım. Sevmiyorum. Gerçekten nefret ediyorum. Yani sevmemek de değil sadece. Bizim bütün Türkler böyleydi. Anadolu Lisesi çıkışlılar, Fen Lisesi çıkışlılar iyi eğitim alıyordu bir tek. Demek ki eğitim sisteminde yanlışlık var. Yani her zaten öğretmek için öğretiyorlar. Ezber, geç. O da ayrı konu da. İngilizceyi öğreneceksiniz. Sonra büyük insanları araştırın. Steve Jobs, Elon Musk falan, bunların biyografilerini okuyun. İlham alırsınız hiçbir şey yapmazsanız. Çok önemli. Yaptıklarına bakın. Fatih Sultan Mehmet. Bakın niye ısrarla Fatih Sultan Mehmet'e bu aralar vurguluyorum. Hem dizi var. Hem de benim çok sevdiğim büyükler. Yani Cengiz Han'ı çok seviyorum ama biraz işte şey kalıyor. Emir Timur, Cengiz Han biraz vahşi de demek istemiyorum ama yani o dönemde o gerekiyormuş ama Cengiz Han sıfırdan boyları birleştirmiş, büyük bir imparatorluk kurmuş. Çok önemli. Fakat Fatih Sultan Mehmet de kurduğu imparatorluk, Fatih Sultan Mehmet'in sanatla ve mühendislikle uğraşması, Atatürk'ün yine bilimle uğraşması, bunlar çok önemli şeyler. Ben buralardan şunu görüyorum. Kendi hayatımdan da görüyorum. Yılmaz Büyükerşen falan, bunu da anlatacağım. Şunu görüyorum. Eğer sanatla uğraşmazsanız, mühendislikle uğraşamıyorsunuz. Tamam, anladım. Ama en azından programlama ve satrançla uğraşın. Analitik düşünmeyi öğrenin. Bunlar olmuyorsa tam bazı şeyler oturmuyor arkadaşlar. Sanatla uğraşmazsanız ruhunuzun inceliğin eksik kalıyor. Bunları oturtmanız gerekiyor. Bunlardan sonra diğer şeyler oturacak. Yani sen istediğin kadar hitabeti bil. Sanat yoksa, sanat biraz sanatsal bir yanın yoksa, müzik çalmıyorsan, ne bileyim resim yapmıyorsan, minyatür yapmıyorsan, tezhip şeylerle uğraş, İslami olabilir, Batı'yı sevmiyorsan hiç fark etmez. Bir yerlerde bir eksiklik kalıyor. Bunu görüyorsun.
Sporla uğraşacaksın. Disiplin şart. Başka yolu yok. Bunları yavaş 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 oturtmanız gerekiyor arkadaşlar. Kişisel gelişim buradan başlıyor işin özü. Kendi dilini bileceksin. İngilizce öğreneceksin. İngilizceden bazı alanlarda okumaya başlayacaksın. Okuyacaksın. Bitti. Çok büyük ölçüde bu. Okuyacaksın. Bu alanda çevre kuracaksın. Bu alanda insanlarla tanışacaksın. Bunlar da önemli. Yavaş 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 bunlar oturacak. Bu 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl olabilir. Yaşınız 30 olabilir. Olabilir 30. Ya bakıyorsunuz KFC'yi kuran adam 70 yaşından sonra mı ne kuruyor? Ama tabii öncesinde oturtuyor. Yani ne demek bu? Steve Jobs en büyük şeylerine 50 yaşından sonra iPod, iPhone, iPad değil mi? Bunları yani efendim benim yaşım geçti 30. Yani arkadaşlar önemli değil. 30 yaşında yaşınız geçmiş olabilir ama ya kardeşim yaşınız geçmiş olabilir ama 50 yaşında 60 yaşında büyük eser veremeyeceğiniz anlamına gelmez. Büyük işler başarabilirsiniz. Her zaman başarabilirsiniz. Bunun bir 30 yaşına kadar yaptın yaptın diye bir şey yok. Bunları oturtmanız gerekiyor. Sporla uğraşmanız lazım. Disiplini sağlamak için. Spor. Neden spor? Disiplini sağlar. Yediğine içtiğine dikkat edeceksin. Sağlığını oturtacaksın. Doğru düzgün sağlık. Sağlıklı besleneceksin. Sağlıklı yaşayacaksın. Haftanın 3-4 günü spora gitmek. Her baba yiğidin harcı değil. Eşek gibi çalışıyorsun ya. Eşek gibi çalışıyorsun. Geliyorsun. Oturup böyle Survivor'da da böyle <laughs> bak lan nasıl atlayamadı falan diyebilirsin sen de. Ama bunu yapmak yerine ne yapıyorsun? Yorgunluktan dökülüyorsun. Kalkıyorsun, gidiyorsun sporuna. Sağlıklı olmak için. Sadece kas çalışmak değil, kardiyovasküler, koşu, boks, kickboks, nabzı arttıracak sporlar, bunlar çok önemli. Sağlıklı görünmek değil olay, sağlıklı olmak. İri yarı katman katman olmanızdan bahsetmiyorum. Böyle bir şey, ben de iri yarı değilim. Kaslarınızı çalıştıracaksınız. Kas kemikleri de tutuyor. Kemik kütlesini falan çok önemlidir kas. Eklemlere yükü azaltır. Yoksa eklemlerde çok büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bunun üzerine nabzı da arttıracaksınız. Koşu, moşu, işte dediğim gibi boks çok güzel bir şey, kickboks. Judo, mudo ne yaparsanız yapın. Savunma sporu da öğrenseniz iyi. Beyninizi de disiplin etmeye başlıyorsunuz. Yani kişisel gelişim, kişisel gelişim. Abi nasıl İngilizce öğreneyim? Anlatıyorsunuz ya. Gözünüzde büyütmeyin arkadaşlar. Yani milyonlarca, milyarlarca insan İngilizce öğrendi ya. Siz mi öğrenemeyeceksiniz? Zehir gibi gençlersiniz ya. Ya hiç gözünüzde büyütmeyin. Ama işte gözünüzde büyüttüğünüz neden şu. Denedim olmadı. Ne kadar denedim birincisi. Yani bir hafta boyunca 6 saat İngilizce çalışıp sonra ikinci hafta 3 saat çalışıp dördüncü hafta hiçbir şey çalışmıyorsan bu İngilizcenizi geliştirmez.
Sizin oturup her gün 30 dakika çalışmanız lazım. 1 yıl, 2 yıl uğraşmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu. Bunun çözümü budur. Uğraşacaksınız sürekli. 1 yıl, 1,5 yıl, 2 yıl İngilizce öğrenirsin. İngilizce öğrenmek için pekiştireceksin. Günde 30 dakika İngilizce çalışıyorsan gramer, mramer, işte sözcükler, uygulamalardan falan. 30 dakikada İngilizce alanında belgesel izleyeceksin. Tarih olabilir, bitki olabilir. Burada belgesel izleyeceksin. Yazılar okuyacaksın, makaleler okuyacaksın. Bu şekilde devam edeceksiniz. İngilizce öğreneceksin. Farsça, Fransızca. Ya İngilizceden sonra Fransızca bana çok kolay geliyor. Size belki Rusça kolay gelir. Arapça kolay gelir. Neyse ya, neyse. Yani biraz daha muhafazakarsanız Arapça öğrenin. Her şey ya, bu kadar şey de yapmayın işte. Arapların dili. Bakın ben Arap kültürüne karşı benim biraz şeyim var. Ön yargım var. Maalesef. Yani o da şuradan, Türkiye'ye uyum sağlayamayacak bir kültür. Bizim Araplaşmamamız lazım. Aynı zamanda Amerikanlaşmamamız lazım. Anladınız mı? Bu yani biz Türk kültürünü tutmamız lazım. Ama bu efendim ben Arapçaya karşıyım, okumayın. İngilizceye öyle bir şey değil arkadaşlar. Dil ya dil. Bunu okuyun. Bunu öğrenin. Arap bölgesine gidin. Ülkeleri görün. Düşmanlık sakın yapmayın. Kültüre düşmanlık yapmayın. Sadece doğruyla yanlışı ayırt edebilmeniz önemli. Bu çok önemli. Öğrenin. Kolay. İşte belki alfabede zorlanırsınız. Ben Bulgaristan'a gittim mesela. Hiç Kiril alfabesi bilmiyordum. Bulgaristan'a gittim. Türklerin yanında kaldım. Türkçe konuştum. Kiril alfabesini işte Latincesi yazıyor. Üstte Kiril alfabesiyle yazıyor. 2 haftada ben 2 haftanın sonunda oturuyordum kafeye. Ya diyordum gerçi orada. Ben Rusça diyordum. Ya iskam dva hlap diyordum. Yani iskam istemek, dva 2, hlap ekmek. Bitti yani. Yine şey gibi nedir o? Goril İngilizcesi gibi yani. Aa bunlar istiyorum ha. O bu istemek falan. Utanmıyordum ya. Niye utanayım? Dili çok iyi bilmek zorunda değilsiniz ama gidip orada bu şekilde öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Utanmayın. Dil öğrenmekten çekinmeyin. Öğrenemeyeceğim. Yani başarısızım, başarısız olacağım. Başarısızlığı kucaklayın arkadaşlar. Denedin ve başarısız oldun ya. Bu ne kadar güzel bir şey biliyor musun? Denemeyip, hiçbir şey denemeyip, evde oturup, hiçbir şey denemeyip hep şey diyebilirin. Ya işte öğretmen yüzünden öyle oldu. Devlet yüzünden böyle oldu. İşte çim yüzünden böyle oldu. Bu güneş uçtu. Güneş açtı, kuş uçtu, rüzgar esti. Bu yüzden olmadı. Ama sen denedin. Uğraştım olmadı. Denedim olmadı. Bitti. Buradan hatandan ders. Denedim, bu teknik bana yaramıyor. Veya bu dili ben beğenmedim. Çok güzel bir şey. Başarısız olmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Bütün başarılı insanlar başarısızlıklarından ders çıkartarak başarılı oldu. Başarısız benim bildiğim çok büyük işler yapmış ve başarısız olan olmayan düzeltiyorum. Başarısızlığı olmayan insanlar yok. Hepsinin başarısızlıkları var. Sadece saklıyorlardır. Baya başka bir şey vardır. Bunlara İnanmayın. Başarısız olacaksınız. Rahat olun o konuda. Yani dil gözünüzde büyütmeyin, halledin. Dil konusu bu şekilde. Spor mutlaka uğraşın. Mutlaka mutlaka uğraşın. Sanatla kesinlikle uğraşın. Kesinlikle. Ben roman okumayı sevmem. Mesela. Şiiri beceremem. Değil mi? Eli <laughs> doğru düzgün şey yapamıyorum. Çizim mizim yapamıyorum yani. Yuvarlak çiz desem böyle eğri büğrü. Düz çizgi belki zor çiziyorum. Yazıyla ilgili sıkıntım var ama işte bak minyatür sanatı, karikatürle uğraşmaya çalıştım. Minyatür yapmaya çalışacağım. Şimdi başlıyorum. Çok güzel tahtadan evler var. Ya bu şekilde zorlayın en azından. Kendinizi zorlayın. Zorlayacaksınız. Olmuyor. Olmayabilir. Yani ben kalkıp da sanattan para kazanmayacağım ki. Ben oraya bir şey yapmaya çalışıyorum. Uğraşacağım. 1 yıl, 3 yıl, 5 yıl sonra belki bir şeyler tutturacağım. Çok muazzam bir sanatçı. Benim sanatçı olmak gibi bir derdim yok ki. Ben sanatı para kazanmak veya herhangi bir şey için yapmıyorum. Ben sanatı düşüncelerimi yansıtmaya çalışıyorum. Farklı bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kültürü, minyatürü o yüzden mesela şimdi başlayacağım. Eski zamanlarda kaligrafi yazımı düzeltmek için başladım. Göktürkçe yapıyordum mesela. Herkes Japon kaligrafisini yapar. Ben Göktürkçe yapıyordum. Orhun ABC'si, Göktürkçe. Bunları çizmeye çalışıyordum. Daha kolay öğrendim şeyleri, damgaları yani harfleri. Bu şekilde devam edeceksiniz. Bunda hiç gocunacağınız bir şey olmasın. Sanatla uğraşın mutlaka, sanatla. Çalın, enstrüman çalmaya çalışın. Çaldım, bateriyle uğraştım, eve aldık. İşte gitarla, kemanla uğraştım. Bunlarda hiçbir problem yok. Devam edebilirsiniz, çalabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Rahat olun. Kendinizi geliştirin. Yani yıllar sonra fark edeceksiniz. O ruhunuzdaki inceliği fark edeceksiniz. Farklı bakış açısıyla bakmaya başlıyorsunuz. Yoksa kaba oluyor insan. Sanatla uğraşmayan insan kaba oluyor. Bunları değiştirin. Okuyacaksınız. Bol bol okuyacaksınız. Ben okumayı sevmiyorum. Doğru kitap ve doğru konuyu okumaya başladığında okumanın ne kadar güzel bir şey olduğunu göreceksin. Israrla ama günde 30 dakika, 40 dakika okuman gerekiyor. Okuyacaksın. Israrla, ısrarla okuyacaksın. Yani bu şekilde eminim bazı şeylerin oturacak. Daha hayatınız güzel olacak. Yani benim düşüncelerim bu. Bu sizin için doğru olacak anlamına gelmiyor. Dediğim gibi zeki insanlarsınız, zeki çocuklarsınız. Ben Türk gençliğine, Türk insanına güveniyorum, inanıyorum. Doğru eğitim ve doğru yolu bulduğunuz zaman muazzam işler yapacaksınız. Ben buna da inanıyorum. Birazcık süzgecinizden geçirin. Kendinizi geliştirin. Kibar olmaya çalışın. İşte geliyor küfür müfür ya. Var ya bu memlekette yaşamakta siz de haklısınız yani zor. Bin bir çeşit tip geliyor. Yani her şeyi biliyorsun. Depremde de öyle. Herkes her şeyi biliyor mübarek. Yani Ama yapacak bir şey yok. Siz düzeleceksiniz, örnek olacaksınız. Başka insanların düzelmesinin neden olacaksınız. Yavaş yavaş, yavaş yavaş Türkiye düzelecek, çevreniz dalga dalga düzelecek. Bunu başaracağız arkadaşlar. Ben buna inanıyorum. Dünyayı değiştirmeye kendimizden başlayacağız. O yüzden pes etmeyin, devam edin, esen kalın.